TERCİHİM Fırat programındasınız. İkinci bölümümüzde tekrar huzurlarınızdayız. Ee, konuğumuz Fırat Üniversitesi Dış İlişkiler Birimi Koordinatör Yardımcısı Doktor Öğretim Üyesi Hatice Gökçe Demirel hocamız bizimle birlikte. Hoş geldiniz efendim.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim siz?
Teşekkür ederiz. Bizler de iyiyiz hocam. Ee, Sayın Demirel, sizi tanımak isteriz. Daha sonra e, biriminizle ilgili detaylara geçelim. Buyurun.
Ee, doğma büyüme Elazığlıyım. Ee, hatta Değirmenönü e, köyündenim. Küçük bir çevrede yetiştim ancak e, biraz belki e, vizyon sahibi bir ortamda e, bulunduğumdan biraz daha eğitim hayatı ön plana çıktı. E, lisansımı İnönü Üniversitesi İktisadi Bilimler Fakültesi'nde tamamladım. E, ardından beş yıl özel sektörde ihracat sorumlusu olarak görev yaptım. Ee, onun ardından Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi'nde iki yıl e, görev yaptım. Arkasından iki bin on bir yılında da Fırat Üniversitesi'nde e, göreve başladım. Tabii bu sırada yüksek lisans ve doktora çalışmaları devam etti.
Hı hı.
E, iki bin on yedi yılında doktorayı tamamladım. E, bu dönemde bu arada iki bin on yılında, e, pardon iki bin on bir yılında altı ay kadar Erasmus programıyla, şimdi zaten bu birimde görev yapıyorum.
Evet, konuşacağız.
Erasmus programıyla Avrupa'da bulundum. altı ay süresince Polonya'ya gitmiştim. Döndükten sonra da burada göreve başladık, devam ettik. Şimdi Dış İlişkiler Birimi'nde koordinatör yardımcısı olarak devam ediyorum.
Evet, çok güzel hocam. Peki e, çok iyi İngilizce konuştuğunuzu biliyoruz. Bu dil eğitimi ne zaman başladı, nasıl gelişti?
Evet. Şimdi bu kısım biraz şöyle enteresan. Ben ne ilkokul, ne ortaokul, ne lise, ne üniversitede dil eğitimi almadım.
Hı hı.
Üniversite bittikten sonra fakat benim dile çocukluğumdan beri bir merakım vardı, ilgim vardı. Dolayısıyla kendi kendime, hatta bunu söylediğim insanlar pek inandırıcı bulmuyorlar. Ancak ben öğrenmeyi öğrendim önce. Bir şeyi, herhangi bir konu ne olursa olsun bu, önce nasıl öğrendiğinizi ve nasıl öğrenebileceğinizi keşfetmeniz gerekiyor. Ben bir çocuk mantığıyla başladım bu işe.
Hı hı.
Zaten yabancı şarkıları çok fazla dinlerdim.
Evet.
Fakat kendi kendime, hani tabii mutlaka sıkı bir disiplinle çalışma kesinlikle gerekiyor. Bunun dışında çok fazla dinleme, mektup arkadaşı edindim. Sürekli yani dili hayatıma aldım, öyle söyleyeyim.
Evet.
Çünkü e, beyin öyle çalışan bir şey ki eğer e, öğreneceği şeyi veya öğrendiği şeyi günlük hayatta pratik olarak kullanmıyorsa işi bitene kadar depoluyor, işi bittikten sonra örneğin sınava odaklı olarak çalışan öğrencilerde dil e, bir süre sonra, yani sınav bittikten sonra artık beyin evet benim bununla işim bitti, kullanmayacağım.
E, ve bunu bir kenara kaldırıyor ve siz unuttuğunuzu sanıyorsunuz. Aslında unutmuyorsunuz ama kullanmadığınız için o bilgiler hep geriye atıyor ve dolayısıyla çağrışım yaparken bunları çıkarmak çok daha zorlaşıyor. Ben e, biraz hani önce öğrenmeyi öğrendim derken aslında hani bunu e, uzun süreli e, nasıl kullanabilirim, nerelerde kullanabilirim? Zaten şöyle bir avantajım vardı. Üniversiteden sonra beş yıl özel sektörde ihracat sorumlusu olarak çalıştım. Dolayısıyla e, bu kısım da beni hayli zorladı. Çünkü e, hem özel sektör, belli sorumluluklarınız var. E, onları yerinize yerine getirmeniz, en iyi şekilde yerine getirmeniz gerekiyor ve bunun yanında da bu e, kısmı tamamlamam gerekiyordu. Ve zihnim dolayısıyla çok daha aktif bir şekilde çalışmaya başlamıştı. E, dil eğitimini de e, yani çalışırken mesela o aralarda akşamları çalışarak, e, işte dediğim gibi mektup arkadaşlarım vardı. Tabii şu anda öğrencilerimiz inanılmaz şanslılar. Ben İngilizce öğrenmeye başladığım dönemde internet olanakları bu kadar e, kolay erişilebilir değildi.
Gelişmemişti. Evet hocam.
Dolayısıyla ben çok fazla sözlük karıştırdım. E, çok fazla kelime çıkardım. E, fakat şimdi öğrencilerimiz çok daha şanslılar. E, YouTube'da envai çeşit video var, eğitim videoları.
Evet.
Dolayısıyla kendini geliştirmek isteyen bir insan için e, şu anda imkanlar sınırsız. Yani bir insanın bu dönemde ben e, bu konuyu bilmiyorum veya öğren, öğrenemem deme şansı veya lüksü olduğunu düşünmüyorum açıkçası.
Evet hocam, sizi dinlerken gerçekten böyle e, mest oldum açıkçası. E, sevgili izleyicilerimiz için de çok güzel bir örnek olacaktır. Gökçe Hanım'ın bu anlattıkları hocam bence rol model olacaksınız bütün öğrencilerimize.
Teşekkür ederim.
E, Dış İlişkiler Birimi ile devam edelim ve ona bağlı Erasmus Ofisi ile hocam.
Hı hı.
Üniversitemizin uluslararasılaşmasına önemli bir katkı sağlamakta ofisiniz.
Evet.
Üniversitemiz Erasmus programına kaç yılında dahil oldu?
Üniversitemiz iki bin altı yılından beri Erasmus programını yürütüyor.
Evet.
Bu program dahilinde öğrenci gönderiyor. Fakat son dönemlerde yani giderek öğrenci gönderme sayımız artıyor ve bölgedeki en fazla öğrenci gönderen ve öğrenci alan, personel gönderen üniversite Fırat Üniversitesi. Bu konuda da koordinatörümüz Sayın İzzet Taşar'ın çok önemli katkıları var. Çünkü iki bin on bir yılında biz beraber göreve başlamıştık ve o dönemde iki bin on birden beri İzzet Hoca Dış İlişkiler Biriminde hep görevli.
Evet.
Daha önce koordinatör yardımcısıydı. E, yurt dışı deneyimi çok fazla, e, bağlantıları çok iyi, network'ü çok iyi. Dolayısıyla e, sürekli ziyaretler ve ilişkileri sıcak tutarak hem oradan bize öğrenci gelmesi hem bizden öğrenci gitmesi noktasında hem çok öğrencileri cesaretlendirici ve hani e, deyim yerindeyse bir nevi ellerimizde üzerinde oluyor onlar yurt dışındayken de.
Çok güzel.
Yani her türlü konuda bize dönüş yapabiliyorlar. Elimizden gelen desteği sağlıyoruz. Keza ofisteki arkadaşlarımız da e, çok özverili çalışıyorlar. Yani e, mutlaka üniversitemizin bütün birimleri çok yoğun çalışıyordur. Ancak bizde şöyle bir durum var.
E, öğrencilerin işlerinin, süreçlerin aksamaması için çok disiplinli e, çalışıyorlar. Bunun yanı sıra tabii şimdi şöyle bir de bir şey var. Belirli bir bütçemiz var ve sınırlı sayıda öğrenci gönderebiliyoruz. Dolayısıyla bu seçim sürecinin, sınavların yapılmasının, ilan edilmesinin e, ve daha sonra bu e, evrak işlerinin <coughs> pardon, çok şeffaf bir şekilde yürütülmesi gerekiyor. Çünkü e, insanların e, herhangi bir kuruma karşı veya herhangi, herhangi bir birime karşı adalet duyguları sarsıldığı zaman siz ne kadar e, iyi iş yapmaya çalışırsanız çalışın e, böyle bir e, gelişim ve yaygınlık oluşmayacaktır. Dolayısıyla e, hem İzzet Hoca'nın hem ofisteki arkadaşların, keza benim, Habib Hoca'nın, hepimizin yaklaşımı mümkün mertebe şeffaf, adaletli e, ve oldukça disiplinli bir çalışma sistemi oluşturmak. Ve bunu da şimdiye kadar kurduğumuzu düşünüyorum.
Evet hocam.
Umarım bundan sonra da katlanarak devam eder.
Peki hocam, ofisinizin kuruluş amacı nedir? Neden böyle bir ofis kurulmaya ihtiyaç duyuldu?
Şimdi aslında burada buradan şuraya bağlantı yapabilirim.
Lütfen.
Ben dedim ya, öğrenmeyi öğrenmek, bu kavramı çok önemsiyorum.
Hı hı.
Avrupa Birliği'nde, Avrupa'da insanlar hayat boyu gelişim, hayat boyu öğrenme. Ben de üniversiteden sonra bu sürece e, dahil oldum. Yani hayat boyu öğrenme, ben öğrenme veya öğrenim hayatım lisanstan sonra veya pek çok insan diplomayı aldıktan sonra evet artık ben bir mesleği icra etmek için yeterli durumdayım duygusuna kapılabilir. Ancak asıl öğrenme bundan sonra başlıyor. Yani e, durduğu yerde durup e, gelişim noktasına kendine bir şey katamayan, bu kişiler de olabilir, kurumlar da olabilir, birimler de olabilir. Mutlaka yerinde sayacaktır. Dolayısıyla bir adım ötesinde ne yapabilirim sorusunu sorduğumuz zaman işte o hayat boyu öğrenme ortaya çıkıyor. İşte Erasmus'ta tam bu noktada öğrencilerimizin vizyonunu açmak, gelecekte kendilerini bekleyen dünyada sadece lokal böl- alanda değil, ulusal ve daha sonra uluslararası düzeyde iş yaşantısında kendilerini neler bekliyor? Daha doğrusu e, iş kültürü veya iş dünyası kendilerinden neler bekliyor? İşte bir yabancı dil en önemli artık şu dönemde. Hele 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 küreselleşmiş bir dünyada ulaşım ve iletişimin bu derece yoğunlaştığı bir dönemde ve çok kolaylaştığı bir dönemde hani yeri geldiğinde telefonla dünyanın diğer ucundaki bir insandan haberdar olabiliyoruz.
Olmazsa olmazımız, evet.
Fakat bunun için e, dil yetisinin kazanılmış olması gerekiyor.
Hı hı.
Yani evet onları görüyoruz ama anlamak için ve o dünyanın bir parçası olabilmek için, ben de varım diyebilmek için dil yetisini mutlaka geliştirmesi gerekiyor. İşte Erasmus bu noktada öğrencilerimize dil becerilerini geliştirecekleri ve aynı zamanda şimdi Fırat Üniversitesi'nin bir kültürü var. Fakat Avrupa'da herhangi bir üniversitenin veya o bölgenin, o şehrin, Avrupa'nın kültüründe eğitim sistemini de deneyimleme şansı, dolayısıyla bir vizyon kazandırıyor.
Hı hı.
Bunun yanı sıra ben çok önemli bir artı daha görüyorum. Ee, şimdi Elazığ kültürünü genelde biliyoruz. Ee, insanlar çocuklarına gözleri gibi bakarlar. Gözlerinin önünden ayırmak istemezler. Hani aman bir yere gitmesin, e, hatta şehir dışında okumaya da çok sıcak bakmazlar genellikle. E, şimdi böyle ortamda yetişmiş ve hiçbir zaman konfor alanından çıkmamış bir öğrenci aile ortamından çıktıktan sonra nasıl bir dünyayla karşılaşıyor? Çok bocalıyor. Çünkü kendi başına e, bir işlemi yapma, e, ayakta durma, zorlukların üzerinden gelme, problemimi nasıl çözerim, şunu nasıl hallederim durumuyla pek karşılaşma e, imkanı olmamış.
Hı hı.
Dolayısıyla öğrencilik bunun için çok ideal bir dönem. Yani onun öncesi zaten yaş küçük.
Evet.
Ee, üniversite dönemi artık kendisini tanımaya başladığı bir dönem. Dolayısıyla e, yabancı bir, kendisi konfor alanının dışında yabancı bir ülke, yabancı insanlar, dolayısıyla hem dil yetisi, bunun dışında iletişim becerisi de çok önemli. İnsanlara nasıl yaklaşabilirsiniz? Nasıl yaklaşırsanız daha pozitif dönütler alabilirsiniz. Aslında bunların da çok fazla geliştiği, kültürün öğrenildiği, aynı zamanda o konfor alanında bazı dogmatik bilgiler ediniyor öğrencilerimiz. Yani hepimiz için öyle.
Evet.
Fakat o konfor alanından çıkınca hayır dünyanın öyle olmadığını görüyoruz.
Evet hocam. E, tempomuzu arttıracağız hocam. Sohbetiniz çok güzel. Ben de zevk alıyorum dinlerken ama süremiz de daralıyor.
Ay, pardon, uzatıyorum biraz galiba. Evet.
Erasmus yapacak olan öğrenci veya personelin taşıması gereken bazı kriterler var mı? Varsa bunlar neler hocam?
Ee, şimdi koordinatör, koordinatör yardımcıları olarak e, hepimiz yabancı dil e, yetisine sahibiz.
Hı hı.
E, ofis personelimizden de e, yabancı dil e, bilen iki personelimiz var. E, biri şu anda e, yarı zamanlı olarak çalışıyor. E, fakat diğeri full time çalışıyor. Onun e, dil e, seviyesi oldukça iyi. Fakat diğer işlemlerde, prosedürel işlemlerde dil bilgisine çok ihtiyacımız yok. E, anlaşmaları zaten işte koordinatörümüz, bizler e, ve yabancı uyruklu bir çalışanımız vardı, e, personelimiz vardı. E, onlar yürütüyor, yani biz yürütüyoruz.
Evet.
E, şimdilik böyle ofiste zaten toplamda e, koordinatörümüz, iki koordinatör yardımcısı e, ve beş idari personelimizle e, işlemlerimizi yürütüyoruz.
Peki hocam, öğrenci Erasmus yapmak istiyor.
Hı hı.
Ee, siz ilan mı ediyorsunuz?
Evet.
Şu şu tarihler arasında Erasmus yapabilir misiniz diyorsunuz. Ee, bu süreç nasıl işliyor hocam?
Evet.
Öğrencinin yabancı dil bilgisinin bir e, tespiti var mı?
Tabii ki, tabii ki.
Bir kriteri var mı? Ben bunu merak ediyorum. Personelde aradığınız şartlar nelerdir hocam? Biraz da buna açıklık getirelim kısa da olsa.
Ee, şimdi öğrenci e, gönderimi süreci şöyle, bize her e, Erasmus için belirli dönemler var, bütçeler var.
Evet. Hı hı.
E, bu e, dönemlerin bütçeleri belirli ve o bütçelerle biz işte her ülkenin ekonomik durumuna göre verebileceğimiz hibe miktarları belli. Buna göre gönderebileceğimiz öğrenci sayısı belirleniyor.
Bize gelen bütçeyle.
Ben şunu da anlıyorum sanırım. Siz öğrencinin cebine parasını da koyup gönderiyorsunuz.
Tabii, tabii ki.
Çok güzel, evet.
Bu Ulusal Ajans'tan geliyor bize.
Hı hı.
Ee, Avrupa Birliği'nden Ulusal Ajans kanalıyla her üniversiteye. Üstelik bunun şöyle bir diyorum ya hani İzzet Hoca sağ olsun bu konudaki network çok genişlettiği için biz bu kadar bütçeyi kullanabiliyoruz. Çünkü e, giden bütçeyi kullandığımız oranda her sene bize ek bütçe geliyor.
Evet.
Eğer bütçeyi kullanmaz, yani diyelim öğrenci gönderemedik. Bize belli bir miktar bütçe ayrıldı ve biz öğrenci gönderemedik.
Hı hı. O para yanıyor mu?
Gönderemediğimiz öğrencilerin kullanmadığı parayı, hibeyi biz Ulusal Ajans'a iade ediyoruz.
Evet.
O yüzden bizim işimiz hani biraz daha mümkün mertebe. Bu yüzden çok fazla öğrenci yanlısıyız, personel yanlısıyız. Gönderelim istiyoruz.
Hı hı.
Gitsin orada öğrencilerimiz, işte akademik personel, idari personel de gidebiliyor bu arada.
Hı hı.
Bir vizyon, bir farklılık, bir değişiklik, yani bir orayı koklayıp orada gördüklerini buraya taşıyabilmesi için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Seçme sürecinde de şöyle tabii her yıl işte o bütçeler açıklandıktan sonra, dönemlik bütçeler açıklandıktan sonra her yılın Şubat-Mart aylarında, yani ya Şubat ya Mart, yani Şubat'ta biz çalışmalarımıza başlıyoruz, Mart ayında ilana çıkıyoruz.
Hı hı.
Aşağı yukarı iki hafta veya üç hafta kadar e, ilan e, sürüyor. İlanda öğrencilerimizin e, başvuru yapmasını bekliyoruz. Başvurular kapandıktan sonra, bu arada başvuru için öğrencilerimizin diplomasının, diploma notunun en az iki virgül yirmi olması gerekiyor dört üzerinden. Yüksek lisans veya doktor öğrencilerimiz için iki buçuk olması gerekiyor.
Hı hı. Evet.
E, bu şartı sağladıktan sonra e, başvurularını tamamlıyorlar. Tamamladıktan sonra biz yabancı dil sınavı yapıyoruz. Yabancı Diller Meslek Yüksekokulu e, bizim adımıza Erasmus'a gidecek öğrenciler için bir dil sınavı hazırlıyor.
Evet.
Bu süreç tamamen yabancı diller meslek, yani sınavla ilgili bütün prosedür yabancı e, e, diller bölümü tarafından yapılıyor. Onlar sınavı yapıyorlar, e, seviye seviye ayırıyorlar. Biz B bir düzeyinde e, minimum e, şey kabul ediyoruz.
Evet.
Öğrenci gönderebilmek için, yani İngilizce sınavından minimum B bir düzeyinde e, puan almış olmak gerekiyor. Bu puan nasıl hesaplanıyor? E, iki aşamalı, hem yazılı hem sözlü sınavımız var.
Evet.
Yazılı sınavın yüzde yetmiş beşi, mülakatın yüzde yirmi beşi alınıyor. Daha sonra e, bu puan e, toplanıyor ve diploma notu yüzde ellisi diploma notu, yüzde ellisi de bu yabancı dil sınavının notu olmak üzere e, genel bir puan e, oluşuyor. Ve buna göre biz birden işte geriye doğru sıralıyoruz.
Sıralama yapıyorsunuz.
Bu yıl e, şimdi pandemi vardı. Geçen yıl çok fazla öğrenci gönderemedik. Gene de hareketliliğimiz çok ufak tefek, tabii elimizden geldiğince devam etmeye çalıştık. Fakat sınırlar kapalı olduğu için e, öğrencilerimizi gönderemedik. Fakat bu dönem e, Mart ayında açılan başvurumuzda aşağı yukarı bine yakın öğrencimiz e, şeye Erasmus'a başvurdu gitmek için.
Çok güzel hocam. Üniversitemizden Avrupa Birliği ülkelerine öğrenim ve staj hareketliliği programları kapsamında önce öğrenci gönderiliyor. Peki hareketliliği tamamlayıp üniversitemize geri dönen öğrencilerin Mesleklerine bakış açılarında ne gibi değişiklikler oluyor? Siz bunu gözlemleyebiliyor musunuz? Geri dönüşler, geri bildirişler oluyor mu hocam?
Kesinlikle gidip gelen öğrenciyi e, gördüğünüz zaman zaten o şeyi direkt hissediyorsunuz. Bir kere gözleri artık ışık saçmaya başlıyor.
Değişikliği değil mi? Evet. Bir özgüven yakalıyor.
Çünkü kesinlikle özgüven ve bunun ötesinde geleceğe ilişkin bir hayali var.
Evet.
Çünkü orada e, deneyimlediği, yaşadığı e, mutlaka sıkıntılar olmuştur, problemler olabiliyor. Fakat e, geleceğe ilişkin çok daha geniş bir perspektiften e, ve vizyondan, e, vizyona vizyon görebiliyor. Dolayısıyla buraya geldiği zaman da e, kendi potansiyelini, kapasitesini ve neler yapabileceğini ve şu anda ne yapması gerektiğini artık kafasında da az çok planlamış oluyor. Fakat Erasmus'a gitmemiş öğrenci üniversite işte birinci sınıftan dördüncü sınıfa kadar okula git gel, dersleri tamamla, sınavlara gir çık geç. Dolayısıyla hayata ilişkin e, vizyon kazanacak alanı çok kısıtlı.
Evet.
Sadece lokal çevreyle kısıtlı kalıyor. Fakat Erasmus'tan gelen öğrencinin hedefleri çok daha yüksek oluyor. Üstelik dil konusunda hani altı ay gibi, şimdi eğitimde biz altı ay gönderiyoruz eğitim hareketliliğinde. Staj hareketliliğinde normalde toplamda bir yıl, fakat yaz stajı yaparsa en fazla üç ay gidiyor.
Evet.
Fakat toplamda bir yıllık bir hakkı var. Sınıflar arasında bunu kullanabilir. Şuraya gelmeye geleceğim. Çok kısa bir süre aslında bu. Hani bu dönemde dil yeterliliğini tamamen akıcı bir şekilde geliştirmesi belki mümkün değildir. Fakat o bir kere o temeli aldı ya, o önemli olan motivasyonu kazanmak zaten. Yani gidip oraya tamamen dil problemini çözüp gelmesini beklemiyoruz öğrencinin.
Evet.
Fakat o motivasyonu kazanması ve bunun ucunu bırakmaması. İşte diyorum ya, hayatına almak önemli olan.
İkinci bir defa gidebiliyor mu hocam?
İkinci bir defa eğitim aldıysa staja gidebilir veya örneğin güz döneminde gitti, bahar dönemine uzatabilir.
Evet. Çok güzel hocam. Peki Erasmus programı kapsamında biraz önce dediniz ki akademik personelin yanında idari personel de gidebiliyor.
Evet.
Ee, kısa süreliğine de olsa hem eğitim alma hem de eğitim verme konusunda.
Hı hı.
Fırat Üniversitesi personelinin programa ilgisi nedir hocam?
Personelin ilgisi oldukça yüksek.
Evet.
Ee, hem idari bütçemiz dahilinde mümkün mertebe karşılamaya çalışıyoruz.
Talepleri karşılayabiliyor musunuz hocam?
Ee, şimdi zaten ilk listeler ilan edildikten sonra bir asil listemiz oluyor. Tabii e, son iki yıldır pandemi sebebiyle e, bir e, handikapımız var. Fakat e, hem idari personelden hem de e, akademik personelden hayli yoğun başvuru var. Ee, Geçen yıl da normalde başvurup hak kazanan fakat gidemeyen e, personellerimiz için de mesela bir e, işte onların harcadıkları uçak bileti aldılar örneğin, iptal edildi. Böyle bir destek sağladık. Akademik personelin süresi daha kısıtlı. Öğrencilerde dediğim gibi biz hani stajda bir yıl, eğitim almada da iki dönem gönderiyoruz.
Evet.
Fakat personelde iki gün hareketlilik, yani iki gün orada ders alma veya ders vermek sekiz saate denk gelecek şekilde olmalı bu. İki günde yol veriyoruz. Yani toplamda en fazla akademik personelin işte bir hafta gibi bir, bir hafta, belki bir haftadan biraz kısa bir süresi oluyor gidip gelmek için.
Evet.
Fakat bu bile bir başka üniversitede görev yapmak için veya o vizyonu sahip olabilmek için en azından yeterli gibi.
Hocam Çok güzel bir konu. Ee, inanın biz bunu yirmi dakikaya sığdırmak istemeyiz ama üzülüyorum da fakat e, sorularımızı tamamlamak zorundayız.
Hı hı.
Süremiz de kısalıyor. E, bu taraftan hep Türkiye'den Avrupa ülkelerine Erasmus düşündük.
Hı hı.
Ya o taraftan hocam Avrupa Birliği ülkelerinden üniversitemize hem öğrenci hem de akademik ve idari personel ziyaret ediyor ve daha sonra da ülkelerine gittiklerinde üniversitemizin birer elçisi olarak dönmeleri sağlanıyor.
Hı hı.
Doğru mu hocam?
Evet.
Konudaki düşünceleriniz neler?
E, yurt dışından da yani özellikle bize e, en fazla bağlantımızın olduğu e, ülke e, Romanya daha çok. Hani buradan daha fazla e, hem akademik personel.
Evet. Kaç ülkeye gönderebiliyorsunuz hocam?
Bizim şu anda toplamda yüz yedi ülkeyle, yüz yedi üniversiteyle pardon yüz yedi Avrupa Birliği'ne dair yüz yedi üniversiteyle e, anlaşmamız var.
İşbirliğiniz var. Çok güzel.
Fakat tabii bunların altında bölümler de var.
Evet.
Dolayısıyla hani anlaşma sayısı büyüyor aslında. Fakat yüz yedi üniversiteyle anlaşmamız var.
Hı hı.
Biz yüz yedi üniversiteye gönderebiliyoruz. Onlardan bize gelebiliyor. E, burada tabii bir de e, parantez içinde şunu da belirteyim. E, mesela öğrencilerimiz zaman zaman bir çekinceleri oluyor. Hani verilen hibe bana orada yetecek mi diye.
Evet.
E, fakat bu noktada Polonya, Romanya, Makedonya, özellikle son dönemlerde Makedonya çok tercih edilmeye başlandı. Çek Cumhuriyeti, Macaristan, biraz daha Doğu bloku ülkeleri e, ekonomik olarak daha uygun ve avantajlı. Bu nedenle öğrencilerimiz daha çok buraları tercih ediyorlar. Fakat Almanya'ya staja giden çok öğrencimiz oluyor. Keza İspanya, Portekiz, e, Fransa, İtalya, e, hani buralara da tercihler oluyor. Fakat en fazla e, dediğim gibi Doğu bloku ülkeleri, oralardan da bize talep oluyor. Dediğim gibi pandemi döneminde sadece bir duraksama yaşadık. Fakat ondan e, evvelinde hem öğrenci hem de personel e, ziyaretçilerimiz oluyor.
Evet hocam. Ee, ben pandemi sürecinin sizi nasıl etkilediğini merak ediyorum hocam. Pandemi boyunca nasıl bir süreç geçirdiniz, neler yaptınız ve siz bu süreci nasıl yönettiniz?
Hı hı. Pandemi sürecinde şimdi açıkçası biz ulusal ajansa bağlı olarak hareket ediyoruz.
Evet.
Dolayısıyla ulusal ajanstan bize şöyle bir e, şey geldi. Hareketliliği pandemi süresinde iki, de, iki şekilde yapabilirsiniz. Ya üniversitenizde öğrenciler, biz gene geçen yıl mesela sınav başvuru ilana çıktık, sınavımızı yaptık, e, kazananları ilan ettik, asil ve yedek listeleri.
Hı hı.
Bizim sürecimizde hiçbir aksama olmadı. Biz aynen işlemlerimize devam ettik. Fakat E, tabii sınırlar kapalı olduğundan, öğrenciler gidemeyeceğinden iki seçenek sunduk onlara. İsterlerse burada Elazığ'da bulunarak online olarak yurt dışındaki üniversitenin derslerine Erasmus e, programı kapsamında katılabilirler. Yani Erasmus hak kazanmış, normalde o ülkeye gidecek fakat pandemi nedeniyle gidemediği için online olarak e, oradaki derslere katılıp e, sertifikasını alacaktı.
Hı hı.
Bu çok fazla tercih edilmedi. İkinci bir seçenek vardı. Hani yurt dışındaki e, Avrupa Birliği'ndeki bu ülkeye gidilir. Fakat orada kısıtlamalar olduğu için ve online dersler yapıldığı için bulunduğu yerde, yurtta veya evde kalıyorsa e, gene online olarak orada derslere katılabilecekti.
Peki bir yıl sonra Bu seneki hakkını bir yıl sonra kullanma gibi bir seçenek yenili.
Her sene her sene yeniliyoruz.
Evet.
Fakat şöyle bir şey söz konusu. Geçen yıl dil sınavına girdi. Yüksek bir puan aldı.
Hı hı.
Bu yıl o puanı kullanabilir.
Kaç yıl geçerli hocam?
Bildiğim kadarıyla iki yıl geçerli.
İki yıl geçerli buradan.
Evet, ama bu konuda yanlış bilgilendirmiş olmayayım. O şey olabilir, güncellenmiş olabilir.
Evet, en azından ge- e, onun bir geçerlilik süresi olduğunu.
Hı hı, evet. Ya bir önceki yılınki, evet bir önceki yılınki kesin geçerli.
Evet hocam, çok güzel bir sohbetti. İnanın biz doyamadık ama e, son olarak neler söylemek istersiniz?
Hmm.
İnşallah sizi daha geniş bir programda konuk etmek isteriz.
Ben evet çok memnun olurum. Aslında program ilk başladığında hayli heyecanlıydım. Belki cümleleri toparlamakta da biraz zorlandım.
Evet.
Fakat öğrencilerimize kesinlikle Erasmus'u tavsiye ediyorum.
Evet.
E, ailelerimiz göndermekten e, çekiniyorlar. Hak veriyorum. Hani e, çünkü evlatlarından ayrılmak çok zor. Fakat çocuklarının geleceği için e, daha iyi bir eğitim, daha iyi bir, yani önemli olan diyorum ya, benim akademik background'um veya e, hani ilkokul, ortaokul, lise, ben e, özel okullarda okumadım.
Hı hı.
Ben çok şey eğitimler almadım. Fakat ben kendimi nasıl geliştireceğimi, kendi yolumu nasıl bulacağımı, buna çok motive olmuş bir insandım. Dolayısıyla o ışığı görürse çocuklarımız, öğrencilerimiz bu ışığı görürse o motivasyonla başaramayacakları bir şey olmadığını düşünüyorum. Dolayısıyla önemli olan bir kere o şeyi gösterebilmek, o hayali kurdurabilmek. Hayal olmadan hiçbir şey gerçekleşmiyor.
Evet.
Dolayısıyla Erasmus ve bunun yanında aynı zamanda akademik olarak da çok iyi eğitim alabilirler. Yani dil yeterlilikleri varsa şayet o üniversitelerde çok iyi akademik backgroundlarını doldururlar. Dil yeterliliği olmasa da, yani B bir seviyesinde istiyoruz. Biz çok şey bir seviye değil, yüksek bir seviye değil. İşte örneğin Doğu Bloku ülkeleri, ya buralara bile gitse önemli olan hani o konfor alanının dışına çıkmak, bir hayatla yüzleşmek. Daha hani henüz başında çatısı varken ailesi, yakınları bir şekilde destek ve üniversite gibi bir kurum onun arkasındayken hani böyle bir dönemde böyle bir deneyimi yaşamasını ben hayatı boyunca onun çok büyük bir kırılma yaşatacağını düşünüyorum.
Evet. Peki hocam, tercih yapacak öğrencilere siz TERCİHİM Fırat aracılığıyla nasıl bir mesaj vermek istersiniz son olarak?
Fırat Üniversitesi çok köklü bir üniversite.
Evet.
Yani bin dokuz yüz yetmiş beşten beri devam eden bir eğitim hayatı var. Üniversitedeki sayılı, ya dünyadaki üniversiteler, sayılı üniversitelerin arasında girmiş bir üniversite. Özellikle mühendislik alanında ve bu yıl çok sevindirici bir haber. Zaten bunu muhtemelen Veterinerlik Fakültesi dekanı belki konunuz olduysa ifade etmiştir.
Evet.
Akreditasyon aldılar. Avrupa'da e, evet.
Aynen. Farklı fakültelerimiz de aldı, bir tek onlar değil. Evet.
Evet, şimdi dolayısıyla Fırat Üniversitesi'nin bu anlamda öğrencilerimize sunacağı hem akademik altyapısı çok güçlü, akademik kadrosu çok güçlü ve bunun yanında işte Erasmus gibi, e, yabancı öğrenci değişim programları gibi veya e, bu gibi etkinliklerle, çünkü gelen öğrenciler için biz etkinlikler düzenliyoruz ve üniversitemizdeki öğrencileri de bunlara dahil etmeye çalışıyoruz.
Evet.
Dolayısıyla bu yoğunluk içinde öğrencilerimiz ben çok iyi bir eğitim alacağını düşünüyorum. E, umarım tercihleri Fırat olur. Biz de onları seve seve elimizden geldiğince yetiştirmek için ne kadar e, yapabiliyorsak katkı sağlayalım.
Evet. Çok teşekkür ederiz hocam. Ayağınıza sağlık. İyi ki geldiniz.
Çok teşekkür ederim.
İyi ki sizi tanıttık ve biriminizi tanıttınız.
Ben de çok memnun oldum.
Biz de öyle efendim.
Çok teşekkür ederim.
Sevgili izleyenler, Tercihim Fırat'ın bugünlük de sonuna geldik. Konuğumuz Fırat Üniversitesi Dış İlişkiler Birimi Koordinatör Yardımcısı, Doktor Öğretim Üyesi Hatice Gökçe Demirel hocamızdı. Hoş bir sohbet gerçekleştirdik. Yeni bir bölümde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.